Merhaba, nitelikli bilginin sade ve anlaşılır adresi Hoop Bilgi'ye hoş geldiniz. Bu bölümde iş dünyasındaki krizlerin önceden nasıl tespit edilebileceğini ve medya verisinin bu süreçte nasıl kritik bir rol oynadığını ele alıyoruz. Krizi önceden görmek mümkün mü? Sosyal medya, haber siteleri ve kullanıcı yorumları bize ipuçları verebilir mi? İş dünyasında erken uyarı sistemleri nasıl fark yaratıyor? Hazırsanız başlıyoruz. Bugün krizlerin ayak seslerini, yani dijital dünyadaki yankılarını dinleyerek nasıl önceden duyabiliriz, buna biraz kafa yoracağız. Özellikle elimizdeki medya verilerine, yani bir nevi radar gibi kullanarak potansiyel fırtınaları nasıl erkenden fark edebiliriz, bunu konuşacağız. Gördüğümüz kadarıyla büyük olaylar patlak vermeden önce genelde dijital ortamlarda küçük ama ısrarcı sinyaller beliriyor, değil mi? Yani mesele o sinyalleri doğru okuyup yorumlayabilmekte.
Krizler her kurum için yani gerçekten zorlu sınavlar. Ama veriler, özellikle de doğru analiz edilmiş medya verileri bize paha biçilmez bir erken uyarı mekanizması sunabiliyor. Medya verisi derken de sadece sosyal medya paylaşımları ya da işte haber manşetlerini değil, forumları, blogları, ürün değerlendirme sitelerini, yani markanız hakkında konuşulan neredeyse tüm dijital kamusal alanları kastediyoruz aslında. Buralarda aniden yükselen şikayetler, tekrar eden olumsuz ifadeler, belirli temalar etrafında kümelenen tartışmalar, bunların hepsi potansiyel bir sorunun habercisi, yani o bahsettiğin kırmızı bayraklar olabilir pekala.
Peki bu pratikte nasıl işliyor? Yanlış bir bilginin, küçük bir memnuniyetsizliğin ne hızla büyüyebildiğini hepimiz biliyoruz. Sosyal medyada özellikle. Önemli olan bu yayılımın gidişatını ve olası etkilerini erkenden kestirip hani doğru hamleleri yapabilmek sanırım.
Tam da bu noktada incelediğimiz örnekler arasında öne çıkan Lego ve Shell işbirliği krizi, bu erken uyarı sisteminin pratikte nasıl hayat kurtarabileceğini çok net gösteriyor bize. Hatırlarsınız belki, Lego bir dönem Shell markalı benzin istasyonları için özel oyuncak setleri üretiyordu. Ancak Greenpeace, Shell'in o tartışmalı Kuzey Kutbu sondajlarına dikkat çekmek için oldukça yaratıcı bir kampanya başlattı.
O kampanyada Lego figürlerini kullanarak hazırladıkları videolar viral olmuştu. İşte tam burada Lego'nun iletişimi devreye giriyor, değil mi? O noktada fark etmişler durumu.
Lego'nun iletişim ekibi sadece sosyal medyayı değil, daha geniş bir medya yelpazesini aktif olarak takip ediyormuş o dönem. Greenpeace kampanyasının özellikle Twitter gibi platformlarda nasıl hızla yayıldığını fark ediyorlar. Markaya yönelik olumsuz yorumların sadece sayısının değil, yayılma hızının ve etkileşim oranının da arttığını görüyorlar. Hatta hangi tür içeriklerin daha fazla tepki çektiğini, hangi kullanıcı gruplarının bu konuyu daha çok sahiplendiğini de analiz etmişler.
İşte bu analizler sayesinde durum henüz tam bir boykot çağrısına veya ana akım medyada büyük bir krize dönüşmeden potansiyel itibar riskinin boyutunu ölçebildiler.
Yani sadece negatif yorumlar artıyor deyip geçmemişler, bayağı veriye dayalı bir risk analizi yapmışlar ve işin nereye gidebileceğini öngörmüşler.
Ve bu analize dayanarak stratejik bir adım attılar. Lego, kamuoyuna Shell ile olan promosyon anlaşmasını yenilemeyeceğini duyurdu. Bunu yaparken de oldukça şeffaf bir dil kullandılar ve kararlarını şirketin temel değerleriyle, özellikle de çocuklara ve çevreye olan sorumluluklarıyla ilişkilendirdiler. Çok doğru bir iletişim stratejisiydi. Eğer bu dijital sinyalleri okuyamasalardı, yani o takibi yapmasalardı, sonuç bambaşka olabilirdi. Yılların emeğiyle inşa edilen marka değeri ciddi yara alabilirdi.
Kriz yönetimi artık çok daha dinamik ve çok katmanlı bir süreç olmuş durumda.
İşte tam da bu yüzden doğru ve sürekli medya takibi ve analizi bu kadar değerli. Kurumların sadece krize tepki vermesini değil, aynı zamanda iletişimini proaktif ve hedef odaklı şekillendirmesini sağlıyor. Olası yanlış bilgileri veya spekülasyonları hızla tespit edip düzeltmesine olanak tanıyor. Tabii her durum Lego kadar net olmayabilir. Bazen gri alanlar daha fazladır ve her şirketin tepkisi farklılaşabilir. Ama prensip aynı. Dinlemek, anlamak ve veriye dayalı hareket etmek.
Peki, tüm bu konuştuklarımız dinleyicimiz olarak sizin için ne ifade ediyor? Gördüğümüz gibi krizler hayatın bir gerçeği olsa da hazırlıksız yakalanmak zorunda değilsiniz. Onları önceden sezmek ve daha etkili yönetmek pekala mümkün.
Kriz yönetimi artık reaktif değil, proaktif bir disiplin. Yangın çıkmadan önce alınacak önlemlerle ilgili.
Ve üzerinde biraz daha düşünebileceğiniz bir son nokta bırakalım o zaman. Eğer medya verileri ve dijital dinleme bize riskleri öngörme ve yönetme gücü veriyorsa, bu yeteneği sadece krizlerden kaçınmak için değil, aynı zamanda kurumlarımızın, organizasyonlarımızın her türlü değişime daha hızlı adapte olabilen, paydaşlarına daha duyarlı ve sonuçta daha dirençli bir yapıya kavuşması için proaktif olarak nasıl kullanabiliriz? Belki de asıl potansiyel buradadır. Ne dersiniz? Yeni konu önerilerinizi Hoop Bilgi sosyal medya hesaplarımızdan veya e-posta adresimizden bizimle paylaşın. Bir sonraki araştırma konusunu birlikte şekillendirelim. Takipte kalın, eğlenerek öğrenmeye devam edelim. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.